Herkese merhaba, ben Eray Topluoğlu. Bugün çok güzel bir güne başladık. <laughs> Tanıdık çıktı galiba. Ona yetişirim birazdan. Çok güzel bir güne başladık. GoPro'muzun şarjı %100. Motorumuzu yıkattık. Şu an simsiyah, gıcır gıcır her yere böyle çok güzel parlıyor. Benim de modum yerinde. Böyle gerçekten keyifliyim yani. Böyle yeni doğmuş bir bebek gibi şu anda motorumuz. Ufak ufak böyle de su sıçratıyor, ıslatıyor beni. Böyle serinleye serinleye gideceğiz. Şimdi yavaşça motorumuza atlayıp sizle ufak bir gezinti yapalım. Şöyle bindik. Baksana aynalar maynalar ne güzel be. Vallahi şey gibi, cam gibi. Yol boş mu boş. Yeni çıktığım için birazcık dikkatli sürüyorum. Hani şampuan, mampuan, ilaç milaç bir şey kaydırır mı lastiği diye. Şöyle bir güneş vizörümüzü kapatalım. Vizörü de kapatalım. Bir açalım. Drone'umu tamire verdim. Bir çekim esnasında drone'umu düşürmüştüm. Bana masraf açmıştı. Yaptırdım. Sonra yine bir çalışmamaya başladı. Drone'u birazcık rafa kaldırmıştım. Soğumuştum böyle, drone olayı birazcık beni üzmüştü. Şimdi İzmir'e gideceğim çekime. 4 günlük bir çekim var İzmir'de ve drone lazım. O yüzden artık dedim ki ben bu drone'u tamir ettireyim. Drone'um bu arada Mavic 2 Pro. DJI'nin en iyi dronlarından bir tanesi. En iyi dronlardan bir tanesi olunca rafa kaldırmak saçma oluyor. Tamir ettirmek lazım. Ortalama 2000 ile 3000 lira arasında bir fiyat gelecek. Vereceğiz, yapacak bir şey yok. Tamir şart. Artık çünkü YouTube'da büyüyor bayağı. YouTube'a da drone içerik çekeceğiz. O yüzden drone'umuzu yaptıralım. Şimdi drone'u yaptırmaya giderken de hep beraber keyifli bir sürüş yapalım istedim. Hava güzel, güneşli. Benim de modum yerinde. Şöyle sakin sakin birazcık gezelim. Ama anlamadığım bir şekilde hava çok rüzgarlı arkadaşlar. Hava inanılmaz rüzgarlı. Vallahi motor gıcır gıcır be. Çok güzel oldu. <laughs> Mutlu olurum öyle olunca. Bayağı pislenmişti. Ben her zaman böyle arabamı ya da motoru yıkatınca şey hissediyorum. Sanki 5 beygir daha kazanmış gibi. Çamurlardan kurtulunca daha hızlı gidiyor motor. <laughs> Tekerler daha rahat dönüyor. <laughs> Vallahi öyle hissediyorum. MT'li arkadaş da geliyor arkadan.
Videoda mısın?
Aynen. Hadi. <laughs> Ya dostum ya. Yaramaz. Vallahi iyi cesaret. Plakanı kapamışsın. Tekeri alıyorsun. Caddeye doğru gidiyorsun.
Sana iyi tekerler karşım. İzleyicilere güzel bir görsel şölen, bana da aynı şekilde güzel bir şov yaptın. Kısa sürse de hoşuma gitmedi değil. Saat kaç acaba? Of of, rüzgara bak. Fena. Ama gram üşümüyorum ama gece büyük ihtimal soğuk olacak. Abi ne yapıyorsunuz siz ya? Bu arada arkadaşlar, güzel insanlar, ben ne yapıyorum, biz ne yapıyoruz? Şakasız 50.000 videosuna başladık çekimlerine. Aslında tam başlamadık. Başlayacağız yani. Her şey böyle kağıt kalemle kurguyu falan planladık, yazdık. Çok yakın zamanda çekimlere başlayacağız. Ne güzel yanlıyor ya. Çok yakın zamanda çekimlere başlayacağız. Çok güzel bir video yapmak istiyorum sizlere. Şöyle Türkiye'de hiç denk gelmediğimiz tarzda kaliteli, keyifli bir tanıtım videosu. Görsel açıdan çok keyifli bir video yapmaya çalışacağız. Nasıl olacak bu? Atıyorum Silivri'de çok güzel bir konum var. Ne kadar Silivri buradan? 100 kilometre. 100 kilometre sadece 5 saniyelik bir plan için gitmek istiyoruz. Umarım bu gücü, bu enerjiyi içimizde buluruz ve yaparız. Ama siz olduğunuz sürece güç ve enerji biter mi ya? Benim dediğim de laf mı? Bir de biraz şu E5'te tadını çıkaralım. Saat kaç? Ona göre süreceğim. Saat 03.48. 3.30 demiştim. Evet, birazcık fazla tat sürebiliriz E5'te. Tekrar yakıt aldık mı? Şu vizörü de bir açalım. Güneş vizörümüz kapalı. Bunu çok kesmeyeyim de böyle akıcı bir sürüş olsun ya. Beraber sürüyormuşuz gibi. Olma mı? Olur olur. Çok rüzgarlı ya. İnanılmaz rüzgar var valla. Öyle böyle değil yani.
Ben şöyle bir en sola geçeyim yavaştan. Motor gelmiyor. Bu en sol beni birazcık geriyor ama <clears throat> bir yandan da en güvenli yer burası. Artık İstanbul halkı burayı ezberlemiş oluyor çünkü. Güzel güzel pay bırakıyorlar motorculara buradan, sağ olsun sürücüler. Hoşuma gidiyor. Hoşuma gidiyor. Evet. Motor başka arkadaşlar ya. Şu özgürlük var ya. Vallahi çok seviyorum ya. Yani bırakılacak gibi bir olay değil ya. Baksana abi. Arabanın içinde hapsolmaktansa şöyle özgür özgür istediğin yere gidebilmek o kadar hoşuma gidiyor ki. Çocukluğumdan beri yani böyle Allah vergisi bir sevgi ya. Bitmek bilmeyen bir sevgi. Umarım hiç bitmez. Yeni motoru hep beraber şansa görelim. Kader kısmet. <laughs> <laughs> Nasıl yapışmışlar birbirine ya. Ulan şu motora kasksız nasıl biniyorsunuz be abi? Yapmayın, yapmayın. Öyle şeyler yapmayın. <laughs> Ben böyle sürüşe odaklanıp az konuşunca bana mesaj atıyorsunuz Instagram'dan. Abi iyi misin? Canını bir şey mi sıktın? Hayrola diye. Bir şey sıkmadım arkadaşlar. Ben de yani şimdi çok yavaş değil, çok hızlı değil. Ortalama bir süratle sürdüğüm için yola konsantre oluyorum. Her zaman şey yapamayız. Şimdi bir de drone muron olayları var ya, geriliyorum böyle, para harcıyoruz habire. Oo. Vay be. Üst üste harcama çok geldi bu aralar ya. Ama işte bizim sektör böyle. Bak hemen hemen en basit örneğini söylüyorum. 3000 liraya drone'a yaz. Mikrofon aldık, yaka mikrofonu 5000 lira. Ne yaptı abi? 8000 lira. Bir saat sürmüyor şu parayı harcamak. Bir saat sürmüyor. Gidiyorsun, veriyorsun, çıkıyorsun. Bir saatten kısa bir sürede 8000 lira harcıyorsun. Hani sonra YouTube'dan para kazanıyor musun diye soruyorsunuz ya. Hani zor arkadaşlar. Benim mesleğim fotoğrafçılık olmasa bu kadar rahat bir hayat süremem. Bu sektörler artık çok pahalı. Kamera, dijital, fotoğraf makinesi, mikrofon, lens. Eskiden böyle değildi. Bana diyorsunuz ki başlangıç için bir şeyler öner. Benim önermeye yüzüm yok. Sanki bu hale ben getirdim bize ama şimdi benim zamanında aldığım 4000 liralık makine şimdi 18.000 lira, 20.000 lira olduğu için benim dilim varmıyor abi git bunu al demeye, anladın mı? Çok az kaldı gideceğim yere. Birazdan vedalaşacağız. Son kez bir gazlayalım ama hadi bakalım. Ben sağdan çıkacağım.
Evet, sürdük. Kaç dakika oldu bilmiyorum ama güzel güzel sürdük. Ufaktan da lafladık. Vay vay vay. Getto turlara bugün yapalım mı? Tamam, şimdi değil, şimdi değil. Bir gün yapacağız. Kapıyorum videoyu, görüşürüz. Kendinize iyi bakın, sizi çok öpüyorum. İyi ki varsınız. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız desteğinizi esirgemeyin. İyi ki varsınız. Hadi görüşürüz arkadaşlar. San Andreas ha? GTA San Andreas.